Saldır oğlum, boğacak.
Oyun var mı abi? Havada mı oynuyor?
Havada oynuyor, aşağıda oynuyor vallahi.
Beyler havada oyunu diyor. Evet beyler, dişiye fiyat. Var mı? Beyler şu muhabbeti bırakın ya. Var mı dişiye fiyat? Var mı? Havada oyunu diyor. Az önce hava renklensin. Var mı dişiye? Fiyat? Beyler dışarı kuşu getirmiş geri götürmesin. Var mı? Var mı hacı? Çiftini buluruz, sen rahat ol.
Var bir dur bakayım, koyduysan var ona bir tane daha. Erkek.
Dur.
Aha oynar böyle bir şey.
Abi al eşi. Al eşi.
Erkek dişi ama eş değil ya.
Uçkun oyunu. Al.
Oynamasa getir buraya.
Haydi bayım.
Aha abi.
kırk lirası geldi.
elli.
kırk dört elli. elli beş. İkisi de oyunluymuş beyler. elli beş.
altmış altı.
altmış altı. yetmiş yedi haydi. altmış altı. Arkadaşlar böyle iddialaşınca tadı geliyor işin gerçeği bak. Yıllardır böyle susu, suskun suskun kalıyor. Ama yani tadı böyle iddialaşınca oluyor yani. Biz zamanında yirmi kişi geliyordu ihale. beşer lira takviye verdim, bizden başka kimse fiyat vermiyordu yani. Ve altmış altı lirası var. Var mı altmış altı üzeri? Var mı? Renk olsun. Var mı altmış altı üzeri? Abi. Sattım. Al.
At abi.
Beyler. Oho oho oho. Beyler kaçırdım diye üzülmeyin. Bir tane de kırmızısı.
Vallahi ya al bir yana.
Kırmızısı. Kırmızı varlı beyler. Eke eke. Çift kuşlar. Tip mi? La işte varlı tip de hepsi aynı şey işte. Evet beyler, var mı bunlara fiyat?
Oynamaz şu anda. Onlar oynamaz.
Bunlar da oynuyor ha, bunlar
iki üç saat uçar onlar.
Bunlar tip.
Ne?
La bunlar sana yaramaz ya, sen ne yapacaksın? Sen kuşları ben
O
Aha
sata sata bitiremedim,
yüksek
kırk, kırk, kırk
sen daha.
uçar onlar.
lirası, kırk lirası var.
Saldığın gibi yapışır. Öyle bunlar.
Beyler kırk lirası geldi. Tipin kırk lirası geldi. Tipe bak tipe. kırk lirası var. Haydi. Var mı beyler kırk lira üzeri? kırk lira üzeri.
Bakıcı yapacaklar, iyi kuş bakıyor yalnız bunlar ha.
kırk lira üzeri beyler. Var mı kırk lira üzeri? Renk olsun. Sen seviyorsun böyle kuşları. Var mı kırk lira üzeri? Abi kırk lira. Ne olur lan?
Bir tanesi
altmış olur diyor hacı.
kırk beş verdik abi yüzde.
Abi elli beşte ver. Sen de seviyorsun böyle kuşları.
Bak o kuşları var ya, arasanız bulamazsınız.
Seviyorum da onlar paçasız olacak.
Daha iki üç saat uçar o kuş.
üç saatte uçuyor diyor bak.
Sabahtan uçmayan kuşlar var.
Uç, kendi kendine kalkıp uçuyor doğru. Hiç uçurmaya gerek yok ya.
kırk beş geldi.
Yok yok indir.
elliye vereyim mi?
Şimdi ver hadi ver.
elliye. Tattım al.
Bak bu dişi erkek.
Aha benim kalemim geldi bak ha.
Bu dişi.
Evet böyle bu dişisi. Böyle bu da erkeğe. Hay maşallah. Erkeğin gözünde nere lan bu?
Şey, şey çıktı onun gözünde, bilmiyorum böyle. Beze var.
Oyunun bu erkek.
Oynuyor. Oynaması da güzel. Hem de böyle çıkıyor yukarıya.
Ve kuşun iki gözünün arkasında da beze gibi bir şey var.
Ne yapıyorsun sen?
Uçar oynar diyor. Evet beyler. Takıma fiyat var mı? Uçar oynar diyor. Erkeğin ayağında da var lan.
Denge.
He?
Denge gibi.
Denge mi gidik? Allah Allah.
Ayağında bir şey yok.
Ben telefonu.
Var bir tuhaflık ha.
Bak o şakır şakır çıkıyor bak o. O çok güzel yukarı çıkıyor da işte.
Evet beyler, var mı bunlara fiyat böylece? Var mı?
Dişiye yirmi lira ver.
Tek dişiye yirmi takıma fiyat. Tek dişiye yirmi. Abi tek dişiye yirmi geldi.
Ver gitsin ya, ver.
Al. yirmi beş yirmi beş de sizden alacağım. Yemin ediyorum muhabbet yapıyorsunuz demin beri ya.
otuz geldi kardeş. otuz geldi.
Duymuyorum ki. otuz lirası geldi. otuzu geldi. otuzu geldi.
Adamı duyuyor birader açıkta. Ayıp ediyor.
otuz lirası var beyler salının. otuz lirası var mı? Al abi. Sen de erkek miydi dişi miydi? Sattık mı ne oldu? Yok ya.
Burada burada satıldı bu burada.
Evet beyler dişiymiş. Çift tepe dişiye fiyat. yirmi beş lirası var beyler. otuz lirası var.
ellisi var.
ellisi var.
Abi Allah'a emanet.
ellisi var. Dört abi. ellisi var. Var mı elli üzeri? elli üzeri var mı beyler? Alanın elli üzeri var mı? elli liraya.
seksen olur abi.
Al abi. Evet güzel bir takım çift tepe beyaz. Hani bunun eşi nerede? Böyle güzel bir dişi, güzel de bir erkek. Var mı beyazlara fiyat?
elli.
ellisi geldi.
Abi şuradan bakabilir miyiz dişiye sadece?
Bak.
Beyler ellisi geldi beyazların. Kaçı? Yüzü geldi. İyi kuş iyi para beyler. Tek kişiye alamazsınız o parayı.
Avrupa'da kesinlikle yok.
Yok yok. yüz on. yüz on lirası var. yüz on lirası var. Evet beyler, beyazların yüz on lirası var. Var mı yüz on üzeri? Beyler kuşlar tüyde daha göstermiyor bak, erkek falan da güzel ha. Genç kuşlar genç. yüz on lirası var. yüz on liraya. Ne olur?
Abi en son biter yüz altmış beş.
yüz altmış beş liraya biter diyor. Var mı hacı?
yüz otuz lira.
yüz otuz lira geldi. yüz otuz geldi. Var mı yüz otuz lira?
Ama yüz elli var yap bak. Orta yap ver. Başka yapacak bir şey yok. Ben kendim aldım üç yüz lira.
Fatih'e takviye var mı arkadaşlar?
Onu takviye buraya.
yüz otuz yüz kırk oldu. yüz kırk. Var mı beyler? yüz kırk. yüz kırk liraya sattım. Al. Ne olacak abi?
Baba seksen sekiz lira.
Çiftli seksen sekiz diyor yani. kırk dört.
Yüz otuz lira ver.
Neyse. Tek satmıyor.
Tamam otuz üç lira ver.
Beyler dördüne bir fiyat var mı? Dördüne bir fiyat var mı? Bir erkeğin otuz üçü geldi. Dördüne fiyat var mı? Var mı? Süleyman yüz yirmi mi dedin, ne dedin?
Yok kardeş.
Fiyat var mı beyler? otuz üç geldi erkeğin bunlar.
Gerçek, şurada bir gerçek var.
Erkeğini ver lan. Evet beyler, böyle güzel bir dişi.
Belki hani geçen sattım aynısı var.
Ama şu erkeği alırım ben.
Ya.
Evet beyler, böyle güzel bir dişi. Vallahi arayıp da bulamadığım renk de.
Abi verirse şuna götürürüm.
Beyazın oğlum ya. Al.
Bak adam
Ver tek dişi fiyat. Ha evet, tamam mı? Ver. Ver.
Beyaz, beyaz.
otuz üçe vereyim erkeğe. Beyaz erkeğe.
Bir bırakma abi yani.
Bak abi. Tüylü hayvan gayet de güzel bir kuş.
İyi kuş. Tamam ver.
Sattım otuz üçe. Al.
At abi. otuz beş alıyor.
Beyler renk güzeli bir dişi.
Renk güzeli bir dişi. Var mı dişiye fiyat?
otuz üçse otuz üç al kardeşim, otuz beş mi yani?
Oğlum sen. Beyler dişiye fiyat. Var mı? Ne lan?
Hı?
Ya tamam iki lira borcumuz oldu. Ver. Al. Al lan. Evet beyler. Dişiye fiyat var mı? Kuş güzeli. Mustafa sen seven nerede Mustafa lan?
Gitti la, o alırdı gene.
Var mı dişiye fiyat? Renk güzeli bir dişi. Var mı dişiye? Var mı dişiye? yirmi beş lira geldi dişiye.
otuz otuz.
otuz oldu.
ellisi var.
ellisi var. Dişinin ellisi var.
seksen olur abi.
Böyle kuş gerçekten güzel.
Harika.
Kemerli sarıya çalışmak isteyen kaçırmasın bunu. seksen lira olur diyor.
Harika.
elli lira geldi zaten. Var mı? elli kim dedi?
Ben dedim.
Var mı bir şey? Jumbolara fiyat beyler. Jumbolara fiyat. Hadi bakayım jumbocular. Var mı jumbolara fiyat? Var mı? Var mı? Daban ne ya abi?
yüz ondan aç bari.
Daban yüz on lira beyler.
yüz ondan aç abi.
He? Erkeğe mi? Erkeğin kırkı geldi beyler. Takımı yüz on lira. Takımı yüz on lira diyen var mı? Tek erkeğin kırkı geldi. Erkek de güzel gerçekten. Var mı? Abi bir takım da benekli. Bir takım da benekli beyler. Bunlar da güzel ha. Ferit daha. Erkek dişi olur.
Abi bir de burada kabul erkek var. Onu da çıkardım.
Beyler üçüne bir fiyat var mı? Üç tane fiyat beyler. Üç tane fiyat beyler. Kuş güzeli. Üç tane fiyat. Var mı üçüne bir fiyat? yüz lira var mı üçüne? Var mı yüz lira? Tamam.
Beyazın yirmi beş lirası geldi.
otuz otuz.
otuz lira geldi beyaza. otuz lira geldi beyaza. otuz lira geldi beyler beyaza. otuz beş.
Yavaş. Beşinci şişi.
otuz beş. otuz beş lirası var beyazın. otuz beş liraya sattım. Beyaz otuz beş lira. Fiyat ver beyler. Fiyat. Gök oyunlu, dumanlı oyunlu.
Ve şekilde beyaz.
Evet beyler. Fiyat. Dumanlı oyunlu, gök oyunlu. Fiyat ver.
Var. Ali boynunda mı var şunun içinde?
Oynadı ya lan şimdi.
Bir şekilde oynuyor.
Fiyat ver.
yirmi beş vererek.
Evet beyler. Fiyat.
yirmi beş.
Ne? Dumanlıya mı? Dumanlı yirmi beşi geldi beyler. Göke var mı? Gökte oyunlu. otuzu geldi dumanlının.
Topu da bir çek var. O ne oldu?
otuzu geldi dumanlının.
Tamam tamam. Tam doğruymuş.
Biz adamlara
Evet beyler. Dumanlının otuz lirası var.
elli lira ikisi.
Takımın ellisi geldi.
elli beş lira.
elli beş lira eksi. elli beş. elli beş. elli beş. elli beş lira. Sattım. Al. Fiyatları arkadaşlar. Batan geminin malları bunlar beyler.
Üç boz takkalıya elli beş lira verdim.
He?
Üç boz takkalıya elli beş lira verdim.
elli beş Ekim'de.
üç tane bozun elli beşi geldi beyler. üç tane bozun elli beşi geldi. üç tane boza elli beş geldi beyler. Kuş güzeli bunlar. Evet beyler. Var mı elli beşleri? elli beşleri var mı? Beyler elli beşleri var mı? üç tane boza elli beşe sattım.
Hacı, bunlar onlar konuşma.
Şu üçüne var Arap. Var mı takkal Arapların yüz lira üzeri? Hacı yüz liraya.
Dişi erkek değil mi?
Dişi erkek. Sattım.
Ben ya.
Nerede laflar? Beyler bir takım orijinal Miro. Miro'lara var mıdır fiyat? Dişi mi istiyor? Beyler Miro'lara var mı fiyat? ellisi geldi Miro'ların. ellisi geldi.
Başka neydi gel.
Miro'ların ellisi geldi beyler. Orijinal Miro.
Sen mi veriyorsun?
ellisi var. Var mıdır elli üzeri? elli üzeri var mı?
Güzel. Küçükken neyi temiz herhalde.
Hı?
Küçükken
Temiz temiz kuşlar güzel. elli üzeri var mı? elli lira.
Ne oğlum?
yüz lira.
Ne dedim?
Kuşlar güzel.
Bak nasıl değil. Bana bir de para yok.
Evet beyler. Ay maşallah. Evet beyler. Şu da benim erkek. Evet beyler. Takıma fiyat var mı? Böylece ya da dördüne bir. Şunlar kısa kaka. Şunlar kısa kaka. Beyler şu kuş jumbo besleyene yarar bak. Bu kuşlar jumbodan çıkma. Şu kuşu biliyorum, çok devasa kuş çalışıyor, haberiniz olsun.
Erkek mi dişi mi?
Dişi dişi. O kuş dişi. Evet beyler. Var mı bunlara fiyat?
O dişinin otuzu var abi.
Tek dişinin otuzu var. Bunun ayağında uğur vardı. Ee, ama şey yok.
Bu varsa yaramaz abi.
Uğur var yani, haberin olsun.
Çoğalır yani.
Evet beyler. Böylece fiyat var mı? Var mı beyler? Normal. Delik ama yani e, bir iki gün yavru hapı ver, düzelir, bir şey yok. Bir alt yuvası. Evet beyler, kuş güzeli bunlar. Alana fiyat.
elli lira.
ellisi geldi. ellisi geldi.
altmış abi.
altmışı geldi.
Sadece öbürünü elli.
Tek şunun ellisi var. Takım altmış var.
Kuşlar beyler.
Vitaminin varsa vitamin de verebilirim.
İki gün yavru hapı ver. Güzel kuşun bir şeyi yok. Evet beyler. ellisi var, altmışı var. Var mı altmış üzeri?
yetmiş abi.
yetmiş var. yetmiş.
elli beş tek.
Tek erkeğin elli beşi var, takımın yetmişi var.
on desteği var.
seksen oldu. seksen oldu.
altmışı var dişinin.
seksen altmış.
Takım gidiyor.
Takım gider diyor, tek gitmez diyor.
yirmi beş desteği var.
He?
yirmi beş desteği var.
Ne oluyor o zaman?
seksen beş eder.
seksen beş orada.
doksan abi.
doksan.
on destek kendime.
doksan beş.
on destek buraya.
yüz.
Bir de bu ya.
yüz. yüz liraya. Zaten kafadan yüz dedin kardeşim.
Yüzde değildim. O çocuk küçük de bir şey olmasa tamam.
Bir şey yok.
Yok kardeşim kesinlikle. Ölürse haber ver, ben sana bir sonraki uçuşu da gönderirim.
Değil mi? Evet.
Ben onu görmüyorum ki şu an.
Geri ver abi ne yapayım? iki yüz olur.
Kaç para?
Tamam alacağım.
Son T L'ndi.
Aha gidiyor çabuk ben yetişirim ona.
İki erkeğe de çıkar, onu da çıkar, onu
Kimde?
Şimdi ikisi de erkek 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 çıkmasın diyor ya.
On.
Evet beyler. Beyaz erkeğe fiyat.
Cumbo abi.
Beyaz erkeğe fiyat beyler. Jumbo'ymuş.
Öbürünü de çıkar.
Buradan olan.
Dur la o bir şunu satsak ya.
Aha ikisine yüz elli.
Tamam, ikisinin yüz elli lirası var beyler. Haydi bay.
Kıllı kırçığı var yani bak.
Oğlum kılda keramet olaydı. Evet beyler, yüz elli lirası var. Var mı yüz elli üzeri?
Erkek abi ikisi erkek.
İkisi de erkek.
Erkek olarak altmış abi tek erkek.
Tek erkeğin at... Lan yüz elli diyor.
<laughs> Bir doksan seksen verir abi.
seksen doksan.
Beyler yüz elli lirası var ikisinin. Jumbo beyazların yüz elli lirası var. Deminki dişiyi sen almaz mıydı ya? Al şu erkeklerden birini işte. Niye uyuyorsun? Vallahi iyi kuş bak, ben sana söyleyeyim.
Kardeşim kaçırma. Daha iki tane erkek var evde yani.
Getir dişiyi yatak beş yüze satak.
yetmiş abi dişi. altmış.
Abi yüz elli lirası var iki erken. Var mı yüz elli üzeri? yüz elli lira.
İki yüze tamam yani.
iki yüz olur diyor. O da ekmek yiyor.
Baba iyi ya. Gidelim ya.
Ya Musa abi yesin bunlardan bak.
Kurban oldu. Ben de aynısını sattım zaten yüz elli.
Aldığın yerden de şikayet almazsın.
Ha bende dişi fazlalığı var diye ben.
Aşısı sağlıklı kuş ya.
Ve aşırı sağlıklı kuş yüz elli lirası var. Var mı yüz elli üzeri? yüz elli üzeri var mı?
Ben yani elli yüz
Biraz daha çıksın.
Var mı?
yok, vereceğim para o abi.
Var mı yüz elli üzeri? Sattım yüz elliye.
Ver abi.
yüz elli. Kaç lira kaç?
Ellik de çıkar sana.
Sen kuştan
Getir getir getir.
Evet beyler, bir tane de sabuni dişi.
Ethem abi.
Sabuni dişiye fiyat.
Jumbolardan çalışmamış.
Sabuni dişiye fiyat. Çift tepe, tepe sadece on numara sabuni dişi beyler.
bin iki yüz elliliğin yavrusu.
Sabuni dişiye fiyat. Var mı? Var mı dişiye? Dişiye fiyat.
Beşi var.
yirmi beş lira geldi. yirmi beş lira geldi. Sabuni dişinin yirmi beş lirası var beyler. Lazım değil mi abi? otuzu geldi.
Ethem abi sen bak.
otuzu geldi. otuz. Kaç olur?
seksen lira.
seksen lira olur diyor beyler. Uçurursanız oynar bak kuş. Uçmaya merak.
Jumbo çalışmaz ya o biraz.
Meraklı meraklı onlar.
seksen lira der beyler. otuzu geldi, var mı?
Parasını veremeyen, işini alamayan yok.
Beyler ha şöyle atak ya.
Kötü daha var.
Evet beyler. Dişi olur. Tepesi tacı hatasız beyler.
otuz olur.
Portakal dişiye fiyat. otuz lirası var. Var mı otuz lira? kırk lira geldi. kırk lira geldi. kırk beş, elli. Beyler iyi kuş. Tüye falan da girmiş kuş. ellisi var. Beyler şu ellisi var. ellisi var. elli liraya sattım. Evet beyler. Arap'a gel Arap'a. Ak kuyruk çift tepe Arap beyler. Renk güzeli dişi. Araba fiyat beyler. Ak kuyruk araba fiyat.
otuz vereyim amına koyayım şeyi var.
Beyler paçasında maçasında beyaz yok. Eller geliyor. Maşallah kuş güzel. otuzu var, otuz beşi var. kırkı var. Araba iyi beyler. kırk beş, elli, elli, ellisi var. ellisi var. elli liraya sat. Dım. Al. Böyle bugün cıplak günü. Böyle bir tane daha koala. Koalalara var mı fiyat? Koala takıma fiyat beyler.
Ben aha dört tane koala.
Ne yapıyor lan?
Ve dört tane koalaya fiyat. Dört tane koalaya fiyat.
Aa oynadılar o.
Oyununa bile kuşlar.
Uçurulan kuşlar arkadaşlar.
Dört tane koalaya fiyat beyler. sekseni geldi. Beyler iyi oynuyor ha. sekseni geldi. sekseni geldi. Var mı seksen üzeri? İlçeyen otuzu geldi. sekiz sekseni var. La in aşağıya. Ha. Evet beyler. Dördünün sekseni tek erkeğin otuzu var. Hangi erkeğin? Koala erkeğin otuzu var. Koala erkek otuz beş.
Yok, siyah alay otuz beş geldi.
Kim diyor otuz beş ya?
Aa oradan dedi kardeş.
Tam siyahlıya otuz beş. otuz da koalaya var altmış beş. Dördünde seksen var.
Bu adamlar eş mi?
Eş eş.
Eş abi. Ben değil emanet ama uçurduğunu biliyorum orayı.
Ne? Evet, tane kırk lira diyen var mı tane? Tane kırk lira diyen var mı? Var mı tane kırk lira?
Kardeş şu kesin dişi mi bu? Alacak.
kırkı geldi. Satıyorum lira. Sattım al.
Bu aralar kesin dişi erkek değil mi?
La bak ya.